bin dokuz yüz elli sekize kadar direnen Menderes maalesef yüzde üç yüze varan bir devalüasyon sonrasında bin dokuz yüz elli sekizde üç yüz milyon dolarlık bir kredi için yurt dışına gittiğinde şu cevabı alıyor. Fırat ve Dicle nehirleri üzerine baraj yapmayacağına bize garanti verirsen bu üç yüz milyon doları sana kredi olarak verebiliriz. Menderes yurda dönüyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada şunları söylüyor. Hiçbir güç bizi Fırat ve Dicle üzerine yapacağımız projelerden döndüremez. Arkasından Rusya'ya dönüyor. Kruşçev'le konuştuktan sonra İş Bankası ve Petrol Ofisi'nin Ruslara satılmasıyla ilgili anlaşmaya varılıyor ve Temmuz ayının ilk haftasına Rusya'ya gidip yeni bir ekonomik açılım yapmak için randevular tamamlanıyor. Tabii ki yirmi yedi Mayıs günü ne Rusya randevusu kalıyor, ne Menderes'in ekonomik programı, ne de Menderes'in içerideki ve dışarıdaki yerleşik düzeni kırıp atmak istediği adımlar kalıyor. Demokrasi katlediliyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı bin sekiz yüz yetmiş altıda tenzili faiz kararını alan Sadrazam Mahmut Nedim Paşa ile birlikte aynı kaderi paylaşıyor. Önce azlediliyor zorla. Bu azil, azil tabii ki bir mekanizma sonucu değil. Zorla, cebren ve hileyle makamından ediliyor ve daha sonra da idam ediliyor. Şimdi maalesef yüz kırk yıla yakın süredir bu topraklardaki yerleşik düzen ve onların efendileri bu topraklar üzerinden kazandıkları parayı, akıttıkları maddi nehirleri ve menfaatlerini kaybetmemek için her zaman aynı pis oyunu oynuyorlar. Bugün sokaklarımızda bu oyuna alet olan insanlar bu efendilerin ceplerine giren parayı maalesef ve mekanizmaların ne olduğunu bilmiyorlar. altı yüz kırk iki milyar T L son on yılda faizin düşmesinden kazanılan, yani devletin ödemediği para. Eğer faiz son on yılda bu seviyelere düşmeseydi biz beş bin kişiye son on yılda altı yüz kırk iki milyar T L faiz ödeyecektik. Bu beş bin kişi gerçek ve tüzel kişiler. Bunların içinde İngiliz bankaları var, Alman bankaları var, Türk bankaları var, Türkiye'deki gerçek kişiler var. altı yüz kırk iki milyar T L on yıllık ödemediğimiz faiz. Sadece iki bin on üç bütçesinden ödemediğimiz faiz yüz doksan milyar T L. Eğer faizler eski seviyesinde kalsaydı bugün yüz doksan milyar T L faizi biz bu beş bin gerçek ve tüzel kişiye ödüyor olacaktık. Peki bütün bunları masaya yatıracağız. Hemen yanımda çok değerli bir isim, geçmişi çok iyi bilen, benim küresel koalisyon lafını kitaplarından öğrendiğim bir isim var. Sayın Alev Alatlı, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok kötüyüm tabii yani. Çok kötüyüm. Hani deminki giriş anonsunuz perişan etti yani. Adnan Menderes.
Ama e, böyle bir karşılaşmayı çok doğru bulmadığımı da söylerim. Hiç hatta belki doğru bulmadığımı söylerim. Yani telmihini hiç sevmedim. Ee, Sayın Başbakan asla ve asla bir Adnan Menderes'i hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Yani şey, şeyi biraz anlıyor gibiyim. Ee, ölüm gösterip sıtmaya razı olmak kadar ağır oldu bu. Böyle bir şey olamaz.
Oynanan oyunları biz anlatmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunu anlıyorum ama yani e, gerçekten e, çok üzüldüm. Çünkü bu e, çok e, fazla bir e, tamam teşbihatı olmaz ama burada olmamalıydı bu. Neden? Çünkü bu bize bir türlü de e, Sayın Erdoğan'ı da bir tür e, garip bir duruma düşürür bu.
İşte Sayın Başbakan'ın bugünkü grup konuşması, onda bahsettiği konuşma o. Bugünkü grup konuşmasında kendisi referans verdi. Sayın Menderes'in bir ay önce darbeden yaptığı konuşma.
Bunu anlıyorum ama başından beri zaten <laughs> yani ben bu şeydeyim, ben Tayyip Erdoğan'ın kendisini asla Menderes'le e, eşitlememesi gerektiğini hep söylüyorum. Ben de bu fikirdeyim. Velev ki kendi söylüyor olsun. Çünkü Tayyip Bey olsa olsa Özal'dır. Ama ben Tayyip Bey'i başından beri e, fevkalade devrimci e, bir lider olduğunu düşünmüşümdür. El atılamayan o kadar çok konuda anlatıldı, anlatılamadı. Ciddi bir devrimci. Yani birçok bakımdan da e, doğrusu Atatürk'e benzetirim. Ne anlamda söylüyorum bunu? Ülkeye ve ülkenin koşullarına ve insanlarına da, e, iletişim kurabilen bir e, lider olarak. Menderes böyle değildi. Tayyip Bey'in çok çok daha farklı bir e, yanı var. Yani rahmetli Menderes neresinden baksanız e, C H P'den ayrılan dört kişiden biri olarak çıktı e, ortaya. E, ve e, ve e, onun e, yönetim biçimi modernist, dilerseniz bugün Kemalist dediğimiz dört köşe bir yönetim biçimiydi Menderes'inki. Tayyip Bey hiçbir zaman öyle olmadı. Onun için asla böyle bir şeyi...
Hayır ama burada zaten bakın Tayyip Bey kendisini hiçbir zaman Menderes'le kıyaslamıyor. Burada kamuoyunu ve Tayyip Bey'in kıyasladığı aynı oyunlar oynanıyor. Yani orada İnönü de başbakan olsa, Tayyip Bey de başbakan olsa, Menderes de, X de, Y de, Z de küresel koalisyon ve içerideki uzantıları bir oyun oynamaya karar verdiği zaman aynı metotları kullanıyorlar. Ya bizim ve Tayyip Bey'in anlatmak istediği zaten bu. Çok önemli bir fark var. Çok siz devlet planlamacısınız eski, yanılmıyorsam.
Tabii.
Benden daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Tayyip Bey'in on yıllık iktidarında ekonomik başarısızlık ve kırılma yok. Bu çok önemli.
Doğru.
Ama Menderes iktidarının dördüncü yılında ekonomik kriz başlıyor.
Tabii.
bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz elli sekizde yüzde üç yüzlük devalüasyonla bitiyor.
Yani Menderes'i asabilmelerinin arkasında bu ekonomik kırılmayla ilk önce halkı Menderes'ten uzaklaştırdıkları gerçeği de var. bin dokuz yüz elli dörtten bin dokuz yüz elli sekize kadar o kadar büyük finansal manipülasyonlar yapılıyor ki Türkiye'de. En sonunda Menderes'e gırtlağını sıkıyorlar Dünya Bankası ve I M F. Bu devalüasyonu kabul edeceksin diye. dört sene da- dayanıyor devalüasyonu yaptırmamak için. iki yüz sekizden dokuz yüz küsüre, hatta yüzde üç yüzün üzerinde bir devalüasyon ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz elli sekiz altı Ağustos'ta, hatta ben